Evet, merhabalar sevgili balık ve yükselen burcu balık olan değerli arkadaşlar. Yeni bir haftalık yorumlarla birlikteyiz. Bu hafta on sekiz yirmi dört Nisan haftasında gökyüzünde sizi neler bekliyor, neler olabilir? Hemen başlıyorum ve bu hafta gene sizin için güzel haberler vereceğim. Gerçekten sürpriz bir hafta başlangıcı olacak. Şimdi birçok gezegen burcunuzda artık Mars ve Venüs'le birlikte Jüpiter, Neptün zaten sizin burcunuzdaydı. Dolayısıyla bu sizin için çok anlamda, aslında birçok anlamda fırsat demek, güzellik demek, yenilik demek ve Uranüs'ten de etki alacağınız için, ki Uranüs üçüncü evinizde Merkür'le pazartesi günü buluşuyor ve Venüs sizin burcunuzda. Yakın çevre ilişkilerinizi hızlandıracak, sizi çok şaşırtacak haberlerle başlayabiliriz bu haftaya gerçekten de. E tabii Venüs'ün e, burcunuzda olması sizin için hayatınızda biraz daha böyle estetik, daha güzellik, e, uyum, şefkat e, duygularını, merhamet duygularını daha da güçlendirmiş olabilir. Özellikle sanatsal yaratıcılık e, bakımından e, ilham gerektiren konular anlamında da gerçekten gökyüzünün çok önemli bir desteğini alıyorsunuz. İlişkileriniz için de aynı şeyi söyleyebilirim. E, ve tabii ki o alanı yöneten e, Merkür olduğu için ve Merkür'ün bu e, güzel sürprizli haberlerini yine eşiniz, eşinizin e, çalışma ortamı olabilir veya sevdiğiniz insandan alabilirsiniz veya onların e, işle ilgili bağlantıları olabilir. Sonuç olarak sizi dolaylı da olsa etkileyecek ve mutlu edecek bazı gelişmelere gebe bir e, hafta olacak. Şimdi özellikle pazartesi günü bir de Güneş'in Plüton'la karesi var. Ayın da Satürn'le karesi var bu arada. E, Terazi burcundaki dolunayın etkileri de tabii aktif olacağı için e, özellikle mesela ne olabilir? Finansla ilgili konularda e, daha güçlü e, enerjiler var bu hafta. Mesela banka, krediler, borçlar, faizler, e, sigortalar, vergiler gibi, vergilendirme sistemleri gibi konular, e, durumlar gündeminizde olabilir. Ve bu hafta burası biraz özellikle haftanın ilk yarısına kadar hani gergin ve stresli olabilir. Çünkü dolunay sekizinci evinizde e, meydana geldi. Özellikle bu alan bazı böyle krizleri de e, yöneten bir alan olduğu için beklenmedik krizler de getirmiş olabilir gündemimize veya getirecek olabilir eğer etki e, alıyorsanız. Ama ben e, çok sizi zorlayacak bir koşulun e, olmayacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü Jüpiter, Neptün e, gerçekten hepsi sizi destekleyen bir pozisyonda çünkü. Ve Salı günü Ay Yay burcuna geçecek e, Perşembe sabahına kadar.
E, kariyer evinizde, iş hayatınız olabilir. Belki sizi ilgilendiren önemli e, görüşmeler mesela meydana gelebilir, yapabilirsiniz. İş görüşmesi olabilir. E, aileyi ilgilendiren bazı meselelerde bazı gelişmeler olabilir ama e, şunu söylemek istiyorum ki bu alanda atacağınız adımlar özellikle e, mesleki veya kariyerle ilgili konularda e, ipleri sizin elinizde olduğunu söylemek istiyorum. Sizin yönetiminiz altında yani. Eğer siz doğru hamleler yapar, e, iyi yönetebilirsiniz eğer sizin için başarılı sonuçlar olabilir sevgili balıklar. Ve e, özellikle Perşembeden Cumartesi'ye kadar olan süreçte Ay Oğlak Burcu'nda daha rahat, daha relax, e, daha sosyalleşebileceğiniz, sevdiğiniz veya arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bir süreç olacak. Ve bu haftanın güzel günlerinden bir tanesi de bu arada Cuma. E, Cumartesi, Pazar haftanın belki biraz yorucu iki günü olabilir. Ay Kova burcunda olacak. E, ve Pazar günü bilhassa hani Merkür Satürn karesi var. Burada zorlayıcı koşullar yine e, doğabilir. Özellikle aile içi ilişkilerinizde olabilir. E, belki kendinizle olan aslında e, bağlarınızda da bazı kendinizle çatışmalarınız ya da diyelim meydana gelir. Çünkü Satürn sizin on ikinci evinizden geçiyor. E, tabii ki hani Satürn orada e, biraz hani geri plandaki enerjileri aktif ettiği için biraz daha böyle karamsar yapabilir zaman zaman ama size. E, dolayısıyla pazar günü bu karamsarlık belki biraz daha böyle e, gündemde olabilir ama tabii bu biraz böyle yakın çevrenizden alabileceğiniz, mesela diyelim kardeşinizle canınız sıktı bir şey oldu e, gibi durumlar da olabilir. E, birlikte iş yaptığınız insanlarla olabilir. İşte bir seyahat planı vardır, iptal olur mesela, biraz canı sıkılır gibi gibi benzer şeyler olabilir ama yine de ifadelerimize, e, yazılı sözlü ifadelerimize özellikle dikkat etmekte fayda var. Şimdi genel olarak pazartesi iyi. Yani hem iyi hem kötü, enteresan bir hafta çünkü çok sürprizli bir hafta. E, Cuma günü haftanın yine başarılı günlerinden bir tanesi. Dikkat etmemiz gereken en önemli gün ise e, pazartesi ve pazar aslında. Hani en stresli günler ama tabii ki e, herkesin de etki alacak diye bir durumu yok açıkçası sevgili balıklar. Evet, böyle bir hafta günlük yorumlarımızda günü tek tek saat saat anlatıyorum. Her akşam saat on dokuz sıfır sıfırda YouTube'da paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Ve videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum sevgili balıklar. Mutlu haftalar.